Selamünaleyküm değerli dostlar. Bak
Kimyacı Musa bademleri çek.
<laughs> bakımlı badem bak 3. yaşında nasıl sonuç veriyor onu görmenizi isterim. Musa abi şimdi şöyle yakına geleyim de vatandaş badem bakımını çok merak ediyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Harikulade bir yaprak rengi, meyve tutumu, sürgünü mükemmel.
Yaprak renklerine.
Şimdi sırrını Musa abiden alalım bakalım.
Ben ağacı bir evlat gibi görürüm.
Evet.
Canlarım benim.
Oh.
Ve bakımı. Mesela biz ne yapıyoruz? Sonbaharda bunlara granül gübre ve hümik asit verdik iz düşümden.
Hı hı.
Toprağı kapattık. Yağmur kar suyla beraber ne yaptı? Kökten besini alınca hem yaprak renkleri çok güzel hem de üzerindeki bademler.
Evet.
Heh.
Harika bir.
Yani bir evlat ihtimamı gösterip sevgi gösterdiğiniz zaman bakımlarına, gübresine baktığınız zaman olmayacak diye hiçbir şey yok.
Şimdi bazı bilgileri ben bademciyim biliyorsun Musa abi. Detaylı vereyim arkadaşlara. Şu anda dip bakımı tamam, topraktan çok güzel bademler beslenir ama yaprak bakımı ve budama çok önemli bademde. Çünkü bademin en büyük özelliği yatay, yani 60 derece yatay dallarda meyve verir. Yani sıra sıra dallara doğru şu şekilde bak görüyorsunuz. Dallardan yatay bir şekilde bak. Yatay olan dalların meyvesi daha kalitelidir. Dikkat ettin mi Musa abi?
Evet, evet.
Dikey olan dallarda meyve olmaz. Onun için bademde budama yaparken 60 derece yatay şekli aldırmak çok önemli. Yani dışa doğru açıyoruz her zaman budamada. Aynı burada da öyle bakın. Şu anda yatay giden dallarda meyve var. Dikey giden dalda bir tane meyve yok. Bu da bizim dediğimiz bak aynı burada da görüyorsun Musa abi. Bak yatay giden dallar seri meyve vermiş. Bu bizim tezimizi doğruluyor. Görüyor musun? Seri meyve vermiş yatay giden 60 derece eğimli dallar çok ideal dallardır bademlerde. Doğru budama, doğru bakım ve doğru bir şekilde sevgi mutlaka olacak.
Sevgi, sevgi, sevgi. Sevgi mutlaka.
O sevgiyi göstermeden zaten sonuç alma şansı yok. Onun için hepsini birleştirdiğin zaman toprak nankör değil, ağaç nankör değil, karşılığını kat ve kat verir arkadaşlar.
Hiçbir zaman için. Hiçbir zaman.
Sizi detaylı bilgilendirmeye her videomuzda devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Ha bu sırada kayısı ağaçlarımızı.
Malatya kayısıları.
Evet bu da 4. yaşında. Evet
4. yaşında bu hale geldiler. Normalde
gelişimi görüyorsunuz. Şimdi çok lafa gerek yok aslında. Sadece videoyu atsak şöyle göstersek insanlar bunu anlaması lazım.
soğuk vurmasaydı çok daha güzeldi ama soğuk vurunca şurada bak topla
Evet meyve kalitesini görüyorsunuz. Yo, her şey güzel. Harika meyve tutmuş.
o da soğuk vurmasından sonra kalanlar bunlar.
Evet. Yo, genel itibariyle zaten ağacın gelişimi bizim için önemli. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Yine burada da aynı bakım periyodu yapıldı. 4. yaşındaki bir ağaç, normalde vatandaşın bahçelerini görüyorum. 8, 9, 10 yaşındaki ağaçlar bu statüde değil Musa abi.
Evet.
Bu da gösteriyor ki doğru bakım, doğru sevgi, doğru gübreleme, doğru budama.
Bu doğru gübreleme.
Bunların hepsi birbirini tamamlayan şeyler
Şu anda bu normalde hemen hemen yani 6-7 yaşındaki ağaç Evet.
statüsünde değil mi? Evet arkadaşlar, doğru bakım yaptığınızda şimdi ilk etapta maliyetliymiş gibi geliyor size ama aslında çok tasarruflu olduğunu göreceksiniz. Bizim dediğimizi harfiyen yaptığınızda. O zaman ağaçlar size, biz şunu diyoruz, bizim anlattıklarımızdan ziyade bizim vermiş olduğumuz bilgiyi doğru şekilde uygulayın. Olayı ağacınıza sorun. Ağacınız size her şeyi anlatacaktır.
Şimdi buradaki olay ne? Dediğim gibi önce mikroelementi granül gübremizi biyocan veriyoruz.
Hı hı.
Onun üzerinde sıvı hümik asitli suyu veriyoruz.
Evet.
Ağaç kendine ihtiyacı olan bütün besin maddelerini alıyor.
Evet.
Alınca da hem gelişmesi çok güzel oluyor hem de meyve lezzeti çok güzel oluyor.
Değil mi?
Bir de dediğim gibi eksik olmayan tek şey sevgi. Ağacın dalını okşayın, yaprağını öpün, teşekkür edin. <laughs> Tamam.
<laughs> Girerken selam verin bahçeye arkadaşlar mutlaka.
Tabii, tabii. Tabii.
Yine aynı şekilde ağaçlarımızın hepsi.
Mesela burada ne var? Alttaki şeyler var. Gücü almaması için bu alt dallardaki şeyleri kopartıyoruz ki yukarıya versin ağaç şeyini, gücünü.
Hı hı. Evet.
Buraya harcamasın.
Evet, bizi izlemeye devam edin. Çünkü an be an her dakika sizi doğru şekilde bilgilendirmeye devam edeceğiz.
Lütfen.
Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.